Dart yazılım dilinde ilişkisel operatörler ve mantıksal operatörler konusunu işleyeceğiz bu dersimizde. İlk olarak arkadaşlar void main fonksiyonumuzu yazıyoruz. Bakın başladığı yer ve bittiği yer. Burada ben e, bütün hepsini birden yazdım. Siz tek tek yazabilirsiniz. Yani burada beşinci ve altıncı satırda değişkenleri tanımlayıp tek tek burada printleri test edebilirsiniz. Yani run diyerek. Şimdi başlayalım. Ben e, video uzamasın diye burada, bu şekilde hepsini birden yazdım. İlk olarak burada ne yaptık bir bakalım. beşinci satırda A adında bir değişken tanımladık. Değeri on. Tipi ise integer. Yine altıncı satırda B adında bir değişken tanımladık. Tipi integer ve değeri beş. sekizinci satırda ne yaptık? A eşit eşit B diyor. Bakın bu ne demek? A B'ye eşit mi sorusudur aslında. Yani A'nın B eşit olup olmadığını kontrol ediyor. Eşit mi gerçekten? Bakıyorum eşit değil. O zaman sonuç ne dönecek? False. Eğer doğru olsaydı, yani A B eşit olsaydı true dönecekti. Yani burada iki durum var. Ya true dönecek ya false dönecek. sekizinci satıra baktığımda A B eşit olmadığı için sonuç false dönecek. dokuzuncu satıra bakıyorum. A ünlem işareti eşittir B. Yukarıdaki sorunun aslında yani A eşit eşit B'nin olumsuzdur. Yani A B eşit değil mi sorusudur. E, true, evet eşit değil. onuncu satıra bakıyorum. A büyüktür B. Kontrol ediyor. A büyüktür B mi gerçekten? Evet doğru. True döndürecek. on birinci satıra bakıyorum. A küçüktür B. Doğru mu? Yanlış. O zaman false olarak döndürecek. on ikinci satıra bakıyorum. A küçük eşit B. Pardon, A büyük eşit B. Ne demek bu? A büyük eşit B, A B'den büyük de olabilir, eşit de olabilir demek. E, iki şarttan birini sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Büyük olanı sağlıyor. True olarak döndürecek. on üçüncü satıra bakıyorum. A küçük eşit B. A B'den küçük de olabilir, eşit de olabilir. Bu şartı sağlıyor mu? İki şartta herhangi birini sağlamıyor. O yüzden sonuç false olarak döndürecek. İlişkisel operatörler bu şekilde. Şurada gördüğünüz mouse'a dikkat edin. Yani bir eşitlik durumu var, bir eşit değillik durumu var. Büyüktür, küçüktür, büyük eşit ve küçük eşit durumu var. Şimdi mantıksal operatörlerimize geçelim. on yedinci satırda x adında değeri true olan ve tipi boolean olan bir değişken tanımladık burada. on sekizinci satırda adı y olan, değeri false olan ve tipi boolean olan bir değişken daha tanımladık on sekizinci satırda. Şimdi bakalım yirminci satırda şu işaret, gördüğünüz x ile y arasında olan işaret ve işaretidir matematikte. Bu ne anlama geliyor? Her ikisi de eğer true'ysa sonuç true döner. Yani burada iki tane değer var. Bir tanesi x, diğeri y.
Arada ve işareti varsa X'in de true, Y'nin de true olduğu durumlarda sonuç true dönecek. Diğer bütün durumlarda sonuç false dönecek. Şimdi burada kontrol ediyor sistem. X'e bakıyor true, Y'ye bakıyor false. O zaman sonuç ne olacak? False. Sonucun true dönmesi için her ikisinin de true olması gerekiyordu. yirmi birinci satıra bakıyorum. Veya işaretidir bu matematikte, mantıkta. Ne demek bu? En az X ya da Y'den bir tanesi true ise sonuç true döner. Hemen bakıyorum, X true olduğu için Y'ye hiç bakmanıza bile gerek yok. Sonuç e, true olarak dönecektir. yirmi iki ve yirmi üçüncü satırda olumsuzluk ifadeleri. Yani X true'ysa yanına ünlem koyduğunuzda false olacak. E, Y false'sa yanına ünlem koyduğunuzda true olacak. Yani tersine çevirmiş olacaksınız, siz değişkenin yanına ünlem koyduğunuzda. Şimdi yirmi beşinci satır ve yirmi altıncı satırda age ve salary adında değişkenlerimiz var. Tipleri integer, değerleri bir tanesinin yirmi beş, diğerinin sekiz bin. Şimdi bu printlerin içerisine bir bakalım. Bakın ilk printte yirmi sekizinci satırda iki tane şartım var. Yaşın on sekizden büyük olma durumu ve maaşın beş binden büyük olma durumu. Aradaki işareti V olduğu için e, hemen bakıyorum. İki şartta sağlaması lazım sonucun true olması için. Bakıyorum yaş on sekizden büyük mü? Evet büyük. Bakıyorum maaş beş binden büyük mü? Büyük. O zaman sonuç ne olacak? True olarak döndürecek. yirmi dokuzuncu satıra bakıyorum. Aradaki işaret ne? Veya. Ne olacak bu? En az bir tanesi doğruysa, yani yaş ya da salary'den, yani maaştan en az bir tanesi doğruysa sonuç true olarak dönecek. Diğer durumda false olarak dönecek. Bakıyorum yaş küçüktür otuz diyor. Doğru mu? Evet. otuz. Bir tanesi sağladı. Aslında salary'e burada bakmanıza bile gerek yok. Sonuca direkt true diyebilirsiniz. Ama biz yine bakalım. Salary büyüktür on bin demiş. Burada bakıyoruz. Değil. Yanlış yani. Yani buradaki age e, true. Birinci basamak bu taraf true, bu taraf false. E, en az bir tane true olması veya işaretinde benim için yeterli olduğu için sonuç true olarak dönecek. otuzuncu satıra bakıyorum. Age büyüktür kırk. Yani yaş büyüktür kırk demiş ve ünlem. O zaman ne olacak? Yaş küçüktür kırk olarak algılayacağız bunu. Yani olumsuzuna çevirdiği için. Bakıyorum gerçekten öyle mi? Evet öyle. Dolayısıyla sonuç ne olacak? True olarak dönecek bana. Burada bütün kodları tek tek yazmanıza gerek yok. Yani şöyle gerek yok. Hepsini birden yazıp run demenize gerek yok. Ben burada bir diyeyim de hani dediğim gibi video uzamasın diye ben bu şekilde hepsini birden yazdım. Sonuçları burada görebiliyoruz. Bütün print içerisini. Şöyle kapatayım. Burada siz void main oluşturduktan sonra tek işte A ve B'yi oluşturup tek printle de e, tek tek hepsini test edebilirsiniz. Burada size şöyle bir tavsiyem olacak. E, değişkenlerin değerlerini değiştirerek e, tekrar tekrar testler yapın uygulamalı olarak. Yani uygulama yazılım sisteminde sadece burada e, Dart için değil, yani bütün yazılımda ve geçerli olan bir durumdur. Bir şeyi etkili bir şekilde yazılımda öğrenmek istiyorsanız mutlaka bol bol testler yapmanız lazım. Yani burada değiştireceksiniz. A'yı B'ye eşit yapın. B'yi A'dan büyük yapın. Burada işte ikisini de true yapıp bir deneyin. İşte ikisini false yapıp deneyin.
Veya false true durumlarını değiştirin. Burada yaşı değiştirin. İşte maaşı değiştirin. E burada yine aynı şekilde değerleri değiştirerek e, run deyip terminalde neyin değiştiğini canlı olarak görmeniz gerekiyor. Mantığını tam anlamıyla kavrayabilmeniz için. E, bu dersimizi de burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.